Saygı duyuyorum imparatora. Ama bu imparator böyle yani ya. Yani imparator, yani biz, biz biliyoruz.
Çabuk mu seviyor?
Bence çok duygusal ya imparator. Çok duygusal. Şu anki yaşadığı duygusal boşluğu tahmin edebiliyor musun? Yani elin bir olay yaşadı. Böyle konserlere gidiyor. Yani düşünsene birkaç kişinin yardımıyla bazı şeylerini yapıyor.
Evet. O kadar güçten.
Yani sen yani bu bir şöyle söyleyeyim, böyle bir yerdeydi adam. Bir anda böyle bir şey olmak yani herkese şey verir. Ya beni de yorar, seni de yorar.
Psikolojik olarak zor.
Onun ki duygusal boşluğunu düşünebiliyor musun?
Bu kız varken bana üzülmek yok demiş. Bu arada bakıyorum Adalet Durak'la evlenmiş. Perihan Savaş'la evlenmiş. Ayşegül Yıldız'la evlenmiş bugüne kadar.
Üç evliliği mi
Evet.
Evet.
var sadece?
Şey Derya Hanım'la hiç evlenmedi değil mi?
Derya Hanım'la evlenmemiş. Onunla herhalde yine.
Ama onu biliyorsun her seferinde evli de olsa onu hep de ayrı tutar ya.
Tabii.
O benim başımda.
Yani Derya Tuna'sı
Ona,
Tabii.
vardır İbrahim Tatlıses.
ona danışır biliyorsun.
Kim?
İşle güçle her şeyle gider ona danışır ne yapsa.
Sana bir şey söyleyeyim mi ama İbrahim Tatlıses İbrahim Tatlıses yapandır.
Evet evet öyle derler. Yani düşünsene Ayşegül de evliyorsun, Derya Tuna'ya gidiyor.
Gerçekten. Çok akıllı kadın.
Ona şey yapıyor konuşuyor.
O dengeler biraz değişik, çok anlamlandıramadığım şeyler.
Yani ben mesela şöyle söyleyeyim. Bana göre de değil ama hani biz artık yıllarca bunu duyduk ya. Şimdi her şey bize, bana mesela şöyle söyleyeyim. Sen şu an böyle bakışından görüyorum. Ya nasıl olur falan havan var.
<laughs> Evet, ben şu an
Ama ben sana ne söylüyorum? Ben artık şey gibi biraz bakınca normal geliyor.
normal geliyor.
İbrahim Tatlıses diyorsun.